Herkese merhaba. Bu videoda yay dalgalarının konu anlatımını yapacağız. Hemen başlıyoruz. Yay dalgalarını 4 başlık altında inceleyeceğiz. Öncelikle atma ve atmaların hızı, sonra atmaların yansıması, sonra iletilmesi, en son olarak da girişimini inceleyeceğiz. Şimdi atma ve atmaların hızı konusuyla birlikte başlıyoruz. Evet, titreşim dediğimiz şey bir madde veya ortamın bir denge noktasından eşit uzaklığa gidip gelmesidir. Bir madde bir denge noktasından şöyle salınıyorsa bu bir titreşim hareketi oluyor. Dalga hareketi ise titreşim hareketinin periyodik olarak devam etmesidir. Yani örneğin yukarı aşağı doğru salınan bir titreşim var ve bu titreşim dalgalar halinde ilerliyorsa, periyodik olarak devam ediyorsa bu bir dalga hareketi olmuş oluyor. Atma ise bir periyottan daha kısa süren dalga hareketidir. Daha özet bir şekilde söyleyeceksek kısa süreli dalga hareketine atma denir. Şimdi bir yayı ucundan tutup yukarı aşağı sürekli eğer sallarsak aynı periyotlarda o zaman şöyle bir yay dalgası elde ederiz. Ama bir kere yukarı aşağı yapıp bırakırsak o zaman tek seferlik bir atma elde ederiz. Yani işte bu kısa süreli dalga hareketine bir atma demiş oluyoruz. Dalga hareketinde titreşim hareketi periyodik olarak devam ediyordu. Yani şöyle devam ederse bu bir dalga hareketi oluyordu. Dalganın denge noktasıyla tepe noktası arasındaki şu mesafede genlik oluyordu. Atma ise bu dalganın sadece şu ilk kısmı, yani bir tam dalganın yarısı diyebiliriz atma için. Genlik yine aynı şekilde denge noktasıyla tepe noktası arasındaki düşey uzaklık oluyor. Genişlik ise işte bu atmanın başladığı yerden bittiği yere kadar olan şu mesafeye genişlik olmuş oluyor. Genişlik ifadesi daha çok atmalara özgü bir ifadedir. Normalde dalgalarda genişliği çok kullanmıyoruz. Şimdi atmanın ilerleme yönüne göre moleküllerin hareketine bakalım. Örneğin bir bahçe hortumunu tuttuk, elimizde bir kere salladık. Şu şekilde sağa doğru bir atma oluştu. Bu bahçe hortumu üzerinde çeşitli noktalara dikkat edecek olursak, örneğin kalemle hortumun üzerine işaretler koymuş olalım. Atmanın ilk görüntüsü şu şekildeyken bir süre sonra hemen bir tık sonra sağa doğru biraz ilerlemiş oluyor ve bizim işaretlediğimiz şu noktalara dikkat edin. Bakın şu nokta aşağıya indi. Şu nokta bir süre sonra aşağı indi. Şu nokta aşağı indi. İşte şu nokta aşağı indi. Yani dikkat ederseniz atmanın arka yarısındakiler aşağı doğru hareket etti. Ön yarısındaki moleküllere bakalım. Şuradaki bir molekül veya işaretlediğimiz bir nokta yukarı çıktı. Şuradaki bir nokta yine yukarı çıktı. Bu nokta yukarı çıktı. Buradan hareketle şunu söyleyebiliriz. Bu herhangi bir kitapta falan yazmıyor. Ben genelde öğrencilerime bu cümleyi veriyorum. Soruların çözümünü oldukça kolaylaştırıyor. Siz de kullanabilirsiniz. Benim ifadem şu şekilde. Atmanın ön yarısı baş yönündedir. Bu ne demek? Bakın bu bir baş yukarı atma. Yani şuradaki X de baş yukarı atma, Y atmasına baş aşağı atma diyoruz. Atmanın ön yarısı yani şu moleküller baş yönündedir. Baş yukarı olduğuna göre o zaman şu moleküller yukarı doğrudur. Bu kısa yoldan hareketle atmaların yönünü veya atmanın üzerindeki noktaların yönünü tayin edebilirsiniz. Şimdi bir de örnek üzerinden şuradan anlatmaya çalışayım. Şimdi X ve Y atmaları var. Bunların hareket yönünü bilmiyoruz.
Ama üzerindeki işaretlenmiş bazı moleküllerin veya bazı noktaların yönü ok işaretiyle verilmiş. Kuralımız neydi? Atmanın ön yarısı baş yönündedir. Şimdi bu bir baş yukarı atma olduğuna göre o zaman ön yarısı yukarı yönde olacak. Yani o zaman şurası ön yarısı oldu. Bu atmayı şu şekilde iki parçaya ayırırsam şurası atmanın ön yarısı, şurası da arka yarısı oldu. Ön yarısı burası olduğuna göre demek ki hareket yönü bu tarafa doğruymuş. Yani x bir yönünde bir atma oldu. Bir de y'ye bakalım. Y atması baş aşağı bir atma. Baş aşağı bir atma olduğu için ön yarısı da aşağı doğru olacak. Baş aşağı olacak. O yüzden atmayı şöyle ikiye ayırırsam ön yarısının yönü aşağı olacak. Demek ki şurası ön yarısıymış bu atmanın. Burası da arka yarısıymış. Yani bu atma sola doğru hareket ediyormuş. Başka bir ifadeyle Y atması iki yönünde hareket ediyormuş. İşte bu şekilde atmaların yönünü tayin edebilirsiniz. Atmanın ön yarısı baş yönündedir. Yani baş yukarı bir atma için ön yarısı yukarı yönde, baş aşağı bir atma için ön yarısı aşağı yönde olacak. Evet, yay üzerindeki atmaların hızına bakalım şimdi. Şu özelliğimizi 3 tür tekrar ediyorum. Her zaman karşımıza çıkacağını da söylemiştim. Not almanızı da istemiştim hatırlarsanız. Frekans kaynağı, hız ortama, genlik enerjiye, genişlikte hıza bağlıdır demiştik. Dolayısıyla yay üzerindeki dalgaların veya atmaların hızı da ortama bağlı olduğuna göre, bir ortam da yay olduğuna göre demek ki yayın özelliklerine bağlı yay üzerindeki atmanın hızı. Peki bu yayın özellikleri nelerdir ona bakalım. Yay üzerindeki atmanın hızını V eşittir F bölü mu ile hesaplıyoruz. Bununla ilgili size işlem sorusu gelmez. Tamamen yorum sorusu gelir. Bu yorum sorularını da bu iki matematiksel model üzerinden yapacağız. Yani bu ne demek? V hızı F yayı geren kuvvet arttıkça artar. Çünkü şurası artarsa bu V hızı artar. Ve mü yani yayın yoğunluğu arttıkça V hızı azalır. Onu da şöyle gösterelim maviyle. Mü yayın yoğunluğu ya da ağırlığı artarsa V hızı azalır. Bu şekilde yapacağız. Yayın yoğunluğu ya da yayın ağırlığı dediğimiz mü nelere bağlı ona bakalım şimdi. Mü de M bölü L yani birim yayın kütlesine bağlı. Yayın uzunluğunu sabit tutmak üzere yayın ağırlığını artırırsam daha yoğun bir yay elde ederim. Yoğun yayda ya da ağır yayda bakın mü arttıkça V hızı azalır diyebiliriz. Yani bütün bunları toparlayacak olursak. Birincisi yayı geren kuvvet, yani şunu ben F kuvvetini biraz daha şöyle sola doğru asılarak oluşturursam bu yay üzerindeki atmanın hızını artırmış olurum. Yayı geren kuvvet arttıkça V hızı artar. Bir de mü artarsa yani yay ağırlaşırsa V hızı azalır. Yani toparlayacak olursak bu formüllerin sözel karşılığı şu. Yay dalgaları ağır yaylarda yavaş, yani kalın yaylarda yavaş, hafif veya ince yaylarda hızlı hareket eder. Bu bilgi oldukça önemli. Bundan sonra hep bunu kullanacağız çünkü.
Evet, atma nedir ve atmanın hızı nelere bağlıdır öğrendikten sonra şimdi atmaların yansıması konusuna geçelim. Bu bilgileri burada kullanacağız zaten. Öncelikle sabit uçlu engelden yansımaya bakalım. Evet, bir atma sağa doğru giderken sabit uça çarpınca baş yukarı olan atma baş aşağı olarak geri dönüyor. Şu şekilde. Şimdi hız, genişlik ve genlik nasıl değişir ona bakacağız. Öncelikle hıza bakıyorum. V1 eşittir V2. Neden? Çünkü hız ortama bağlıydı, yani yayın özelliklerine bağlıydı. Yayın özelliklerinde herhangi bir değişiklik olmadığına göre o zaman hızda da değişiklik olmayacak. V1 eşittir V2. Genişliğe x1 eşittir x2 demişiz. Neden? Çünkü hız ortama bağlıdır, genişlik de hıza bağlıdır. O yüzden bundan sonra hızla ilgili ne söylersek genişlik için de aynısını söyleyeceğiz. Yani hızlar eşitse genişlikler de eşit olacaktır. Genlikleri ise y1 eşittir y2 oldu. Yani genliğinde de herhangi bir değişiklik olmadı. Çünkü genlik enerjiye bağlıdır. Atma sabit uca çarpıp döndüğünde enerjisinde herhangi bir kayıp olmadı. Başka bir yere aktarmadı enerjisini. Hala kendi üzerinde olduğu için genlikleri de aynı kaldı. Dolayısıyla hız, genlik ve genişlikte herhangi bir değişiklik olmadı. Sabit uçlu engelden yansımada tek değişen şey bakın baş yukarıysa baş aşağı döndü. Baş aşağı gönderirsek de baş yukarı dönecek. İkincisi serbest uçlu engelden yansıma. Şu şekilde hareket edebilen serbest bir uca bağladığımızda yayı ve üzerinde atma oluşturduğumuzda atma serbest uca çarpıp döndüğünde baş yukarı gidiyorsa baş yukarı olarak geri dönüyor bakın. Herhangi bir değişiklik olmuyor. Hızları yine eşit çünkü ortam yani yay aynı yay. Genişlik yine eşit çünkü az önce söylediğimiz gibi genişlik hıza bağlı olduğu için hızlar aynı olduğundan dolayı genişlikleri de aynı olacak. Ve genlikleri de yine enerjisini herhangi bir başka bir yaya vesaire aktarmadığı için, enerjide de bir kayıp olmadığı için, genlik de enerjiye bağlı olduğu için genliklerinde de herhangi bir değişiklik olmadı atmanın. O zaman serbest uçlu yansımanın sabit uçlu yansımadan tek bir farkı var. Sabit uçluda baş yukarı gelen atma baş aşağı dönüyordu. Burada nasıl geliyorsa öyle dönüyor. Herhangi bir baş yönü değişikliği olmuyor. Evet, şimdi de atmaların iletilmesine bakalım. Öncelikle hafif yaydan ağır yaya ya da başka bir ifadeyle ince yaydan kalın yaya geçişe bir bakacağız. Evet, hafif yay üzerinde oluşturulmuş bir atma ağır yaya temas ettiği anda şu birleşim noktası yani O noktası sanki bir sabit uç gibi davranıyor. Sabit uçta ne oluyordu bakın? Gelen atma çarpıyordu ve baş aşağı dönüp yani ters dönüp geri dönüyordu. Yansıyan atma o yüzden şu şekilde baş aşağı olacak. Yalnız burada enerjisinin bir kısmını ağır yaya aktarıyor ve ağır yayda da yeni bir atma gözleniyor. Yani yansıyan atma geri dönerken ağır yayda da yeni bir iletilen atma oluşuyor bu durumda. Dolayısıyla burada genlikte bir değişme olacak bakın. Hız, genişlik ve genlikleri inceleyelim şimdi. Hız ortama bağlıdır demiştik. Bakın gelen atmanın ortamıyla yani yayıyla yansıyan atmanın yayı aynı yay. O yüzden hızları eşit olacak. Gelenle yansıyan hızları. Ve bunlar da iletilenin hızından büyük olacak. Çünkü ince yayda, hafif yayda hızın büyük, ağır yayda hızın küçük olduğunu söylemiştik. Çünkü mü yoğunluk arttıkça, yayın ağırlığı arttıkça hızının azaldığını söylemiştik.
Dolayısıyla gelen ve yansıyan atmaların hızları iletilen atmadan büyük oldu. Genişlik hıza bağlı olduğu için burada ne söylediysek burada da onu söyleyeceğiz. Dolayısıyla gelen atmanın genişliği ile yansıyan atmanın genişliği eşit ve iletilen atmadan büyük oldu. Genlik ise enerjiye bağlıdır. Bakın gelen atmanın enerjisi en büyük ve enerjisinin bir kısmını iletilen atmaya verdi. Diğer bir kısmı da yansıyan atmadan kaldı. O yüzden gelen atmanın enerjisinin yani genliğinin hem yansıyandan hem de iletilenden büyük olduğunu söyleyebiliyoruz ama yansıyanın genliği mi büyük, iletilenin genliği mi büyük o konuda herhangi bir yorum yapamıyoruz. Şimdi de kalın yaydan ince yaya ya da ağır yaydan hafif yaya geçişte ne oluyor bakalım. Ağır yay üzerinde oluşturulmuş bir atma gelip hafif yaya çarptığında şu uç bu sefer hareketli yani serbest uç gibi davranıyor. Serbest uçta ne oluyordu bakın? Baş yukarı gelen bir atma baş olarak geri dönüyordu. Ama enerjisinin bir kısmını da tekrardan ikinci yaya aktarıyor bakın. Dolayısıyla hızları inceleyecek olursak gelen atmanın hızıyla yansıyan atmanın hızı eşit çünkü bunların ortamları yani yayların cinsleri aynı, aynı yay üzerindeler. Ve hafif yaya göre hızları daha yavaş olacak çünkü ağır yayda atmalar hızlı hareket eder, hafif yayda yavaş hareket eder demiştik. O yüzden iletilen atmanın hızı diğerlerinden büyük olacak. Genişlik hıza bağlıdır. Dolayısıyla yukarıda ne söylediysek burada da aynısını söyleyeceğiz. Gelen atmanın genişliği ile yansıyan atmanın genişliği eşit ve iletilen atmadan küçük. Genlik de enerjiye bağlıydı. Gelen atmanın enerjisi en büyük. Enerjisinin bir kısmını yansıyana bir kısmını da iletilene aktardığı için gelen atmanın genliği en büyük olacak. Ama yansıyanla iletilen arasındaki ilişkiyi ise yorumlayamayacağız. Evet, son olarak da atmaların girişimi yani üst üste binmesiyle ilgili özelliklerimize bakalım. Evet, iki tane atma yay üzerinde şu şekilde karşılaşıyorlar. Bir tanesi sağa, bir tanesi sola gidiyor. Bunlar karşılaşırken her ikisi de baş yukarı atma olduğu için birbirini güçlendirirler. Bakın şurada bir süre sonraki görüntü var. Birbirini güçlendirmeye başladı. Şurası birazcık kabardı dikkat ederseniz. Daha sonra tam üst üste geldiklerinde birbirini güçlendirdiler. Bakın ilk atmanın genliği bir birimdi. Şurada A1 ile yazılan yer. Genlik A ile de Y ile de gösterilir. İkinci atmanın genliği 2 birimdi. Tam üst üste binme anında genlikleri ikisinin toplamı yani 3 birim oldu şurada. Daha sonra hiçbir şey olmamış gibi birbirlerinin içinden geçerek ilerliyorlar. Bakın ikinci atma sola geçti, eski haline döndü. Birinci atma da sağa geçti, eski haline döndü ve eski halinde yollarına ilerlediler. Eğer atmaların bir tanesi şuradaki gibi baş yukarı, bir tanesi baş aşağıysa bu sefer de birbirlerini zayıflatacaklar. Yani bir süre sonraki görüntü şu oldu. Bakın birbirine yaklaştılar. Sonra bir süre sonra karşılaştılar. Tam üst üste gelme anlarında ise bakın genlikleri azalmış oldu.
Birinci atmanın genliği 2 birimdi. İkinci atmanın genliği 1 birimdi. Zıt yönlü geldikleri için başları 2'den 1 çıktı, 1 birim kaldı. Son durumda atmanın genliği zayıflamış oldu. Evet, bir de kare dalga kare atma üzerinden inceleyelim isterseniz. Bu da bir örnek olmuş olsun. X atması ile Y atması zıt yönlü ilerliyor. Biri baş yukarı, biri baş aşağı ve karşılaşıyorlar. Bakın birinci atma baş aşağı sağa doğru gidiyor. İkinci atma baş yukarı sola doğru gidiyor. Ve tam şu X noktası ile Y noktasının kavuştuğu anı düşünecek olursak. X noktası Y noktasına kavuştuğu anda bakın ikinci atma şu şekildeydi. Şu şekilde. Birinci atma da şu şekilde. Ve bu iki atma karşılıklı geldiği için şurası üstteki atmayı birazcık küçültecek. Yani o da şu kadar küçültecek. Eşit büyüklükte tarıyorum buraları ve küçük atma büyük atmayı kendi boyutu kadar bu şekilde zayıflatıyor. Dolayısıyla elimde kalan görüntü de bu şekilde oluyor. Bunlar geçtikten sonra ise hiçbir şey olmamış gibi ilerleyecekler. Yani ikinci atma sola geçecek şu şekilde. Birinci atma da sağa geçecek ve şu şekilde yollarına aynen devam edecekler arkadaşlar. Evet, yay dalgaları ile ilgili söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar. Bu anlattıklarımızın hepsiyle ilgili çok güzel soru tiplerini içeren bir soru videosu hazırladım sizin için. Bunların oturması için ve soru tiplerini öğrenmeniz için soru çözüm videosunu bekliyorum sizleri. Öncelikle o videoyu izleyin, ondan sonra soru çözebilirsiniz kendiniz. Lütfen bu video ile ilgili yorumlarınızı aşağıya yazın. Anlamadığınız noktaları da yine aşağıya yazarsanız sevinirim. Soru çözüm videosunda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.